Emredin komutanım.
Alçak irtifadan terör unsurlarının arkasına atış yapmaya çalışacak. Sizi korumanın tek yolu bu.
Ya yapamazsınız?
Biz Türk Hava Kuvvetleriyiz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Ona ne şüphe komutanım. Yanlış anladınız. Alçak uçuş tehlikeli. Ellerinde güdümlü füze olabilir.
Biz de bu riski alıyoruz. Kendinizi koruyun. Taarruzu başlatıyoruz.
Emredersiniz.
4, 3, 2, 1. Kale merkez, aşağıyla bağlantıya ihtiyacımız var.
Bağlantı kuruluyor.
Şahin 1 avcı.
Avcı dinlemede.
Taarruz başarılı mı?
Son derece başarılı komutanım. Göklerde sizin gibi şahinlerin olduğunu bilmek çok güzel komutanım.
Birlikte güzeliz. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Sizlerin de.